İstanbul Bağcılar'da bir evde bomba paniği yaşandı. Evde kiracı olarak yaşayan aile kısa bir süre önce taşındı. Evde tadilat yapan usta bombaya benzer bir şey gördü. Ev sahibine haber verdi. Adrese gelen bomba imha ekipleri inceleme yaptı. Kiracının taşınırken bomba süsü verilmiş bir yelek bıraktığı ortaya çıktı.
Evin sahibi geldi, binayı dedi, hani boşaltmamız lazım dedi. Bombaya benzer bir şey gördüm dedi.
Gördüğü bir yelekti, hem de üstünde kablolar vardı. Eski kiracısı evden taşınırken bırakmıştı.
Bize dediler ki bomba var, dışarıya çıkılmayacak. Bayağı bir korktuk yani.
Apar topar evi boşalttık.
Yabancı uyruklu bir aile Bağcılar'daki bu evde yaşıyordu ve yaklaşık iki hafta önce evden taşındı.
Çıktı gittiler, bizle vedalaşmadılar bile.
Ev sahibi tadilat için eve usta çağırdı. Usta evde çalışırken bir yelek dikkatini çekti. Usta evin çatı katında bir yelek buldu. Yeleğin ceplerine plastik borular yerleştirilmiş, etrafı kablolarla sarılmıştı. Hemen ev sahibini aradı.
Bildiğimiz yelek üstüne işte bant, düzenek bir şey koymuşlar. Ama içinde bomba var mı yok mu bilmiyoruz.
Hemen polisi aradılar. Kısa sürede ekipler oradaydı. Bomba imha ekipleri de geldi. Bina boşaltıldı.
Camdan bile baktırmadılar.
Kırmızı alarm verildi. Çünkü yelekte bomba düzeneği olma ihtimali vardı.
Paket gibi böyle bir şey vardı. Kabloya sarılmış böyle.
Bomba imha uzmanları yeleği inceledi. Yelekteki boruların içine inşaat malzemeleri doldurulduğu, kablolarla bomba süsü verildiği ortaya çıktı.
Aldıkları gibi götürdüler yani.
Ev sahibi kiracıdan şikayetçi oldu. Polis şimdi peşinde.